Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, eşimin ve beraber yaptığımız e, farmasi e, kozmetik ürünlerinin tanıtımını yapmıştım. Şimdi de yeni yeni verdiğimiz siparişlerimiz geldi. Ee, sağ olsun biraz arkadaşlarım, biraz da sosyal medyadan vermiş oldukları siparişler. Ee, şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu e, kestane, at kestanesi ağrılar içinmiş. E, bundan sipariş verdi arkadaşımız. üç tane. Onlar geldi. Şu da e, şeyli. Biber, biber balsamlı. Bu da aynı yine krem. Bir de bundan sipariş verdiler. Artık at kestane kremi var. Sonra yanında bebek şampuanları istediler. E, şunu biz kendimiz aldık. Bu parfüm. Şu da hediye geldi arkadaşlar. Bakın. Yani e, bu işi yaparsanız birçok hediye kazanırsınız. E, yani yapabilirsiniz. Yapamayacağınız bir şey değil. E, çok ayrıcalıklı bir dünyası var. E, çok da hediye veriyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, kesinlikle tavsiye ederim. E, hem kendiniz için alacağınız ürünleri ucuza almak için hem de hediyeler kazanmak için abone olabilirsiniz. E, abone olmanız için de bizi takip edebilir, bizden yardım isteyebilirsiniz arkadaşlar. E, ya da videolarımızın altında linklerimiz var. Onlardan e, oralardan görüp bizimle irtibata geçebilirsiniz. E, dediğim gibi farmasi ürünlerinin tanıtımını ve satışını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, e, kozmetik ürünlerinin yanında da farmaside e, temizlik ürünleri de satılıyor. E, bunları alabilir, evinizde ve çevrenizde çok güzel bir temizliğe sahip olabilirsiniz. E, bunun içinde e, bu ürünleri elde etmek, daha ucuza almak ya da çevrenizdekileri de faydalandırmak için e, bizim kanalımızı takip edip farmasiye sizler de üye olabilirsiniz. E, üye olmak için ekstra bir ücret bir şey yok. Tamamen kendi farmasi e, toplum odaklı ve temizlik artı sağlık odaklı bir firma. Şiddetle tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, e, maalesef tüm dünyayı saran bu virüsün virüs nedeniyle herkes evde, bir pandemi zamanı yaşıyoruz. İnşallah e, hayırlısıyla atlatacağız bu pandemi zamanını, bu virüsü. E, bundan dolayı herkes evde olduğundan dolayı e, Siparişlerimiz artmaya başladı. Ee, siz de dışarıda aramadan internet adreslerinden e, ve bizim YouTube kanalımızdan, Hamurcugil YouTube kanalından bizlere ulaşabilir, sipariş verebilir. İsterseniz üye de olabilirsiniz. Ee, çok memnun kalacağınız ürünler arkadaşlar. Farmasi ürünlerinin hepsi kesinlikle vegandır. Vegan ne demek? Hayvansal ürün bulunmamaktadır kesinlikle içerisinde. Kimyasal ya da hayvansal ürün bulunmamaktadır. Ee, tamamen bitkisel üründür. Ee, çok hediyeleri var arkadaşlar. Tavsiye ediyorum bakın. Kesinlikle pişman olmayacağınız şey. Biz bundan önce ismini vermeyeyim, birçok ürünleri e, şey yaptık, denedik ama onlardan verim alamadık. Neden? Kimi pahalıydı, kimi arkasında durabileceğimiz ürünler değildi. Ama ben e, biz bu işe başladık. E, inanın yani kendi iş yerimde bile da farmasiden sağdan soldan alan arkadaşlarım varmış. E, benden de benim yaptığımı da duyunca hemen benden sipariş verdiler sağ olsunlar. Yani durum bundan ibaret. Bizleri takip etmeye devam edin. Ee, bizlere üye olarak, kanalımıza abone olarak, farmasiyi, e, farmasi konusunda da destek olarak bizlere yardımcı olabilir. Ee, yani yardımcı olabilirsiniz. Böyle işte. Allah'a emanet.